<laughs> İşte sonunda olman gerekeni oldun Selena.
O kadar sevinme Hades. Ne olursam olayım senden gene de üstünüm. Sen en aşağılık yaratıksın.
<laughs> Bu lafları nereden buluyorsun Selena? Kara Murat filminden mi? <laughs>
Köpek olmak senin gibi mikrop olmaktan iyidir.
Lucifer, Lucifer. <laughs> Çok ayıp. Daha yeni evrim geçirmiş, sizden olmuş birine karşı hiç misafirperver değilsin. Onunla arkadaş olsana. <laughs> Ona kemik bulmayı öğret mesela. <laughs>
Ha ha ha, çok komiksin Hades. Şşt, Lucifer git başımdan. Ben senin bildiğin köpeklerden değilim. Nihayet.
Bu tekrar eski haline döndü. Hani köpekti bu?
Evet, Selena cezalı. Cezası iyilik yapmama üzerine. Ne zaman iyilik yapmaya veya iyilik yaptırmaya kalkarsa hemen köpek haline dönüşecek.
<laughs> Güzel. İyilik yapamayan bir Selena köpekten beterdir. <laughs>
Evlilik güzel bir şey değil mi? Çok kutsal bir müessese. Sonuçta aile toplumun yapı taşıdır. Yani iki insan sevgiyle bağlanıp sen ve ben müessese olarak... Ne müessesesi ya? Evlenme mi teklif ediyorum? Limited şirkete ortaklık mı teklif ediyorum? Bir de Türkçe öğretmeni olacağım. İki lafı bir araya getiremiyorum. Öğrencilerim şu halimi görse ne derler kim bilir. Randevuya da 2 saat kaldı. Tamam Burak. Sakin ol. Sadece kalbindekini dile dök. Selena, biliyorum. Birbirimizi tanıyalı çok uzun zaman olmadı. Biliyorum. Birbirimiz hakkında öğrenecek daha çok fazla şeyimiz var. Ama bunlardan daha önemli bir şey daha biliyorum. O da şu. Seni hayatım boyunca hiç kimseyi sevemeyeceğim kadar çok seviyorum. Ve ömrümün kalanını seni mutlu ederek geçirmek istiyorum. Benimle yaşlanır mısın?
Burak da beni bekliyordur şimdi. Aa, ama yanına bu kıyafetlerle gidemem. Evet, bu fena olmadı.
Eyvah! Gitti sermayem! Eyvah gitti sermayem, gitti sermayem. Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Gitti her şey. Gitti sermayem. Gitti, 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 gitti. Gitti. Ama nasıl olur bu şimdi? Hem bunlar değil mi şimdi? Yanlış mı gördüm? Tövbe tövbe. Şanslı günümdeyim. Biraz satış yapayım bari.
Hayır! Aa, kahretsin! Kimseye yardım etmemem lazımdı. Şimdi bu şekilde nasıl gideceğim ben Burak'ın yanına? Uf, aferin yani Selena. Aa, şurada bir köpek var galiba. Neyse, dikkat de çekmemem lazım. Yanına gideyim bari. Hadi Selena, başka şansın yok. Uf, ne yapacağım ben böyle?
Selam bebek.
Ne, bebek mi?
Ben Mike bebek.
Güzel, önüne dön şimdi.
Hey bebek, ben cins bir köpeğim.
Aha, zaten belli cins olduğun.
Ne o? Gerginiz bugün bakıyorum.
Evet, sen de gelmeden sussan diyorum.
Bak, ben Avrupa'dayken çok fazla köpek tanıdım. Oradaki köpekler buradaki gibi değil, daha rahatlar. Ayrıca orada tuvaletini yolun ortasına yapamıyorsun. Köpekler için ayrı tuvaletler var.
Bundan bana ne?
Ya belki seni Avrupa'ya götürebilirim. Sahibim yazın gidecek.
İstemez. Sevgilim beni bekliyor. Hem seni görürse mahveder.
Yapma ya, cinsi ne?
Cinsi mi? Pitbull.
Neyse, sana doyum olmaz bebek. Ben kaçarım.
Bence de kaç zaten. Üf, ne diye iyilik yapmaya kalktım sanki. Hadi bakalım şimdi Burak'ın karşısına nasıl çıkacağım? Üf, ne yapacağım ben şimdi? Hala normale dönemedim. Üf, acaba ne kadar sürecek bu? Burak'la buluşacağım ama bu şekilde gidemem ki. Ay, üf. Merhaba Burak, ben Selena'yım desem inanır mı acaba? Zaten diyemem çünkü insanlar sesimi havlama şeklinde duyuyor. Aa, bu martılarla neden ilgilenmeye başladım? Aa, kedi. Hem de beyaz. Ay, hiç kimse de yok. Kovalasam mı acaba? Selena, kendine gel. Ne kovalaması? Sen bir iyilik meleğisin. Of, düştüğüm durumlara bak. Hayır, hayır Selena sakın. Of, bu duruma karşı koyamıyorum.
Selena! Selena! Neredesin? Lucifer, alıyor musun Selena'nın kokusunu? <laughs> Bu Selena nerede acaba? Gerçi şu an köpek olduğu için kimseye iyilik yapamaz ama yine de görmek istiyorum onun o halini. <laughs> Kesin dayanamamış, birisine iyilik yapıp köpek olmuştur. <laughs> Böyle eğlence kaçmaz. Değil mi Lucifer? <laughs> Selena! Selena! Dur! Biraz da kötülük yapalım değil mi? <laughs> Şu arkandaki çiçekleri görüyor musun? Git kopar onları. Hadi!
Evet. Çiçekleri koparmak istiyorum. Onları koparmak istiyorum.
Böyle bir zevkten mahrum kalma, kopar. Nasıl eğlenceli değil mi? Kopar kopar. <laughs>
Hop hop, manyak mısın be adam? Çiçekleri koparmanın yasak olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum.
E biliyorsun da ne işin var orada? Koparmasana çiçekleri.
Evet, haklısın. Çok özür dilerim. Bir an şeytana uydum sanki.
Şeytana uymuşmuş. Hayret bir şey. Bugünlerde herkes şeytana uyuyor sanki. Şeytan olmayan mı kaldı artık?
Değil mi ya? Bak sen çoktan çözmüşsün işi. Aferin. Yalnız bu çiçeği filan boş ver de ortalıkta başıboş bir sürü sokak köpeği var. Onları toplamak lazım. Asıl tehlike onlarda.
Başıboş köpekleri toplamak lazım.
Yalnız topladıktan sonra da imha etmek lazım. Yani bence.
Hepsini zehirlemek en iyisi. Bütün zabıta birimlerin dikkatine. Bütün başıboş köpekleri toplayın hemen. Tamam.
Selena, seni elimden Panter Emel bile alamayacak. Bittin sen. <laughs>